Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FC25 Seko'nun kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve aynı zamanda Ocak transfer dönemine son 2 bölüm kaldı. Bu arada bugün bu bölüm yine bir Avrupa maçımız var. Avrupa'da biliyorsunuz bayağı iş yapıyoruz. Avrupa'da bayağı bol gollü maçlarımız var. Hızlı bir geçiş yapalım. Bu arada Samsun bir de Başakşehir'le oynuyoruz. Yani bayağı bir zorlanacağımızı düşünüyorum. Şu anda puan durumuna geldiğimiz zaman hocam puan durumu ne alemde? 5. Sıradayız. Fenerbahçe 1. Oo, aramızda 11 puan fark var. Çok sıkıntılı bir durum. Yemin ederim. Geçebileceğimizi düşünmüyorum ama Seko bu işi halleder baba. İlk maçımıza gel. Antrenmanlarımızı yap. Maç günü gerçi antrenmanları yapmıştım bir önceki bölüm. Tamam. Hocam niye yorgunum? Hocam gerçi Al Musrati forvet Allah'ım. Kadro şaka mı lan? Hoca ben senin baba Semih'i alsaydın ya oyuna. Buraları geçiyorum beyler. Haberiniz olsun. Bir tane görev de seçtim, Allah kahretmeye ya. Oğlum şaka maka bir yana cidden Musrati forvet oynuyor. Basın oğlum, basın oğlum. Çift ikili bastırma. Lan bırakma vursun. İbne. Beyler pas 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 Mert. Gönder buraya oğlum. Gönderdin, mükemmelsin. Senin Allah cezanı verecek. Senin atacağın pasın ben ta gelmişini geçmişini. Gir araya gir araya, nece oynuyor ya. Oğlum Beşiktaş'ın kadrosu çökmüş ya. Yemin ederim var ya. Çok saçma oyuncular oynuyor. Onu öğrendim. Tam Musrati'ye verdim. Onana'dan Seko'ya. Seko 7 numaralı formanın hakkını vermek için çabalıyor. Oynuyor, mücadele ediyor. Şimdi alan boş bırakmak lazım. Lan Seko, lan adamsın sen. Biliyorum golcülerimiz yok. Allah seni kahretmesin Rafa. Seko vurdu. Aman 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 aman. Yakınız yakınız yakınız. İlk denemeler. Oğlum forvetsiz Avrupa maçına da çıkacağız. Yani çok yanlış bir takımda çok yanlış bir başlangıç. Tamam Masako sana atsam mı pası acaba diye düşünürken gördüm. Tamam at oğlum, ananı avradın ya. Ananı avradın ya. Baba iyi de düşünüyoruz. Benim buradan çıkmam lazım. Şurası iyidir. Tamam. Seko. Seko. Sol ayağı kötü, sol ayağı kötü. Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın. Lan. Hocam foul. Gönder. Vay babu, vay babu. Piyanist bana bırak. Gördün iyi oynadım. Masu. Ya Masu aku ya. Kanka. Ha bizdekiler de böyle izliyor he. Vallahi izliyor ya. Sinirlerim bozuldu. Tamam gördüm oğlum. Bundan daha iyi pas Şam'da Kayısı. Sen nereden biliyorsun oğlum ya? Allah'ım İlker bilsin. 45 artı 1 dedi, 45 artı 7'deyiz ve hakemin bitirmeye niyeti yok, sanki rakip Galatasaray'mış gibi. Bu ne tolerans. Hakikaten de 40. Oha oha oha. Hakem maçı bitir artık. Hakem bitirmiyor. Hakem maçı bitir.
4 dakika uzatma. Bu arada kim sakatlandı lan? Ha tamam oysa ben sıkıntı yok, ben sakatlanmayayım da. Oha ya. Kan maç da bitmedi bu arada. Oğlum niye bu kadar beklettiniz ki, anlamadım ki. Hakeme eyamcılık yapıyor ya. Evet, ikinci yarıya hız kesmeden başlıyoruz. Musrati forvette. Allah'ım çıldırmamak elde değil. Ulan Immobile'den memnun değildik anasını zaten. Immobile sakatlandı, sevindim. Ama bu kadar da beklemiyordum yani. Kral ve 1-0 yedik. Ulan şu nasıl bir gol ya. Ya reis ikile git ya. Şöyle bir hocam var Allah için ya. Baba koş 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 koş. Biraz hızlı olursak. Tamam ben gidiyorum baba. Akarım ben. Akarım ben. Hocam ayağıma vurdu ya. Yemin ederim. Senin ananı avradını ha. Tamam oğlum. Oğlum burada saçmalayacağım ya. Biliyorum ya, saçmalayacağım. Bre hayvan. Pası atsan ne güzel gidiyorum kanka. Pası at gideyim yani. Neyin tribindesin sen? Öyle şov yapıyorsun. Ulan ben forvetim. Ben yani yıldız manasını satayım. Ben öyle oynamıyorum. Sen kimsin lan? Can keleşe bak. Önün kapalı, önün açıkken vurmazsın. Neyse. Bak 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 bak. Tehlikenin farkında mısınız? Ya oğlum ya. Oğlum ya. Oğlum ya. Baba oyunun en iyisi benim, beni aldı ya. Maçın geri kalanını simület belki atarsınız diyecektim de zor. Zor baba zor. Bu takımda bazı şeyler zor görünüyor. Ve bir sonraki maçımız 12. Allah'tan 12 gün sonra dinlene dinlene oynayacağım ha. Vallahi dinlene dinlene oynayacağım. Çok yoruldum be. Yoruldum be usta. Evet evet simulate. Hadi bir olan seviye antrenmanı alamamıştık. Üzüldüm. Tamam şunları alayım. Hazır paramız varken şunlardan da kurtulalım. Çünkü bunlar da bize hem para mara bir şeyler veriyor ya. Podolog tuttuk. Podolog. Podolog ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Ayaklarımıza masaj yapıyor herhalde. En üst düzey seviye sistemde satın aldım. Param kalmadı. Teknik direktörümüzden bana mesaj var. Rashica 2 ay Rashica'sı. Oğlum biz öldük. Biz bu ligden gittik. Gittik baba. Yağmurlu bir hava. Başakşehir rakip. Al Musrati. Lan oğlum. Lan Musrati şaka maka bir yani cidden forvet alıyor ya. Algoritmanın da bu kadar ya. Maç reytingini en az 7.5 inşallah yaparız. Evet, anladığım kadarıyla Başakşehir bize topu vermeyecek. Öyle izleyelim biz de.
Ama Musrati folle yapacak top. Ulan bir de kart vermez misin? Allah seni kahretsin ya. Ey amca hakem ya. Üstümüze oyunlar var. Çıkış yakaladığımız anda hemen önümüze bir kesimler falan. Ulan 10 dakikadır topu alamamışız Allah'ım. Allah'ım. Çıldıracağım ya. Adamlar da bir şey yapmıyor ki. Sadece kendi kendilerine paslaşıyorlar. Sadece pas yapıyorlar. İlk defa böyle bir düşünceli bir atak yaptılar. Yok baba, biz bu maçta var ya bizi ezip ezip. Gel oğlum, adam da şey yapmıyor he. Çalım malıma da gelmiyor diyereken çalım yedim anasını satayım. Baba yemin ederim bak. Sıkıldım oynamaktan ya. Yemin ederim oynamaktan sıkıldım ya. Şuna baksana ya. Dakika daha 16. 16. dakikaya kadar top 2 defa ayağımıza gelmiş, 3 defa gelmiş gelmemiş anasını satayım ya. %98 topla oynama ne oğlum? Oyunun biraz gerçekçiliğini korusa keşke ya. Tamam. Geldi bana top. Pas mı verdin baba? Oyun oynuyoruz kanka. Biz oyunumuzu iyi oynarız. Bak pasını niye vermiyorsun mesela kanka? Musrati sen kimsin lan? Seni forvete alan hocanın zaten beyni yoktur da. Tamam gördüm. Can önüme bırak. Ya Can önüme bırak işte ya. Oğlum ne güzel gidiyorum hataya ya. Ulan ilk yarıda pozisyon yakalayamadık Allah rızası için ya. <laughs> Şu ne lan? Tamam gördüm gördüm gördüm. Rafa gidersin oğlum. Verdiniz. Paslaşın paslaşın. Bak koşmuyor koşmuyor. Adam izliyor. Maaşını mı almadın? Yaprağım. Tamam ben giderim. Bu işi ben hallederim. Lan oğlum gitsene artık. Gitsene. Niye gitmiyorsun? Tamam. Lan oğlum ya geriye çıkardım. Çok da iyi düşündük ya. Hocam beni çıkarmazsın değil mi? Tamam teşekkür ederim. Baba buradayım ben. Uçuramazsanız. Hadi lan. Senin beynini ben. Öl. Penaltı. Yemin ederim penaltı. Eline çarptı. Ulan maçı son anda nasıl kurtarırız lan? Baba benim şutum. Eyvallah. Baba baba baba. Şutu vurdum direkt el. Baba eldir. İster var. Oo ben kullanıyorum. Seko. Seko. Başakşehir'i yıkan gol. Penaltı. Baba penaltı ustasıyız ki yani biziz yani.
Hocam oyundan almazsın artık ya. Ronaldo gibi penaltı vuruşu atıyor ya adam. Geleceği parlak bu çocuğun. Güzel güzel. Hadi hocam bir dakika hocam. Baba Allah'a emanetsiniz. Ben sizi çok seviyorum ama galiba bir şeyler yapamayacağız. Maçın gerini kalan ismiyle iş... Lan oğlum yemeyin ama ya. Çok kötü be, çok kötü be. Sırf şu maç için he. Sırf Avrupa maçı için şimdi beceri puanlarımız var. Bu ne? Orta açma. Free kickleri ben nasıl alacağım? Şuta verirsem herhalde olur ya. Ha bir dakika, defans dayanıklılık. Dengeye mi verilir? Bence şuta vereyim ya. Benim free kickler. Free kick kullanmam lazım. Tam serbest vuruş isabetine vermişim. Ulan reytingimiz artmadı ya. 0. Varlıklı bir girişimcinin kitabını okuyalım hocam. Baba Avrupa maçı Allah rızası için ya. Allah rızası için ya. Bir dakika kadroya bakacağım. Immobile geri dönüyor. Immobile geri dönsün yoksa ebemiz ağladı burada. Antrenmanımız var, bir dakika antrenmanları yapalım. Hocam bir Avrupa maçı adadan seviye atlamak üzereymişiz gibime geldi. Hadi başlayalım. <clears throat> Leeds, Lask'a karşı. Allah seni kahretsin hoca. Sen ne kadar şerefsiz bir hocasın ya. Bak geç buraları geç. 7.5 kaleyi bulan 2 şut. İnşallah çekerim. Evet, Avrupa'da biliyorsunuz ki Seko kendini göstermeye devam ediyor. Gol ve goller atmaya çalışıyor. Yapıyor da. Ama bu takımla nereye kadar? Hocam Rafa'yla hocam. Dakika bir hocam. Hocam. O güzel. Hoca abire veriyor. Tamam. Sarır. Çok saçma be. İyi düşünce ama saçma biraz. Gördünüz. Gördünüz baba. Baba gördünüz, içeriye giriyor. Hocam el. Ananı avradını, yine el. Yine el, yine el. Penaltıları ben kullanıyorum. Siktir git lan oradan. Elini açmış geri zekalı. Cristiano elde var keşke Vikene de Rafa Silva de Cristiano Serkano. Senin ananı avradını ya. Tekrar yok mu? Çok da iyi kullandım. Madem ki o zamanlama şeyi falan var, niye koyuyorsun ki kanka? İyi kullandığın zaman da bir işe yaramıyor işte. Gör oğlum. Gör oğlum. Babayı gör oğlum. Lan oğlum çık önümden ama. Çık önümden. Ananı avradı. Serkan, Serkan, Serkan kaleciden inanılmaz. Kaleciden inanılmaz bir hata. Yok böyle bir şov. Baba fürdü familye. Bu kadar basit yani, Avrupa'da atıyoruz. Evet, ilk yarıda başka bir pozisyonumuz olmamıştır ve şimdi hızlı bir şekilde geçelim ikinci yarıya. Yalnız o penaltıyı kaçırmam biraz kötü oldu ama telafi ettirdim ama yine de kaçırsaydım gol krallığı adına bence güzel şeyler olabilirdi ya. Çok üzüldüm lan.
Lan oğlum yürüye yürüye geldi ya kalemize. Sakın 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 sakın. Aman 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 aman. Tamam. Tebrikler. Tebrikler. Rafa sen de gör artık bro. Vur artık. Chamber. Alexander Oxlade-Chamber. Penaltı, penaltı, penaltı. Baba bir daha mı kullanıyorum? Baba yapma. Ben kullan. Ananı avradım vallahi ben kullanıyorum. Baba bu sefer kaçırma Allah rızası için. Seko Avrupa Ligi'nin gol krallığında birkaçıncı sırada bilmiyorum. Ulan bu kadar basit be. Bu kadar basit be. İdolü Cristiano Ronaldo. Hakem maçı bitirir ve bu kadar basit be. Şu güzel maçı var ya, bir gol daha atarak şenlendirebilirdik ama olmadı. Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Kazandıran gol atıldı. Tebrikleri paylaş. Bu arada yeni bir tane beceri şeyimiz açılmış. Abi bizim kuvvetli şut yok mu ya? Oo, Trivela'yı öğrendik Quaresma'nın yolunda. Güzel baba, ben okeyim. Ulan bir sonraki maçımız Adana. Antrenman. Otomatik simüle. Yeni yıl. Ulan ne diyor? Yeni yıl hediyeleri satın al. Yeni yıl bağış müze hediyesi. Tamam, bunu yapalım. 14 gün sonra kullanılabilir. Tamam. Yeni mesaj. Siktir git, hazır değilim. Bu arada bizi izleyen takımlar arasında kim kim var ona bakayım. Liverpool, Villarreal. Bu arada Villarreal'e gidebiliriz he. Direkt zaten kabul ediyorlar. Baba Plaza gol. Bournemouth, Crystal Palace. Liverpool başarılı birebir. Liverpool'a sezon sonunda gideceğim. Hazırım hocam. Hazırım, hazırım. Seko ile oynayacağım. Yorgun muyum? Yorgun değilim. Başlayalım. Baba iddiamız büyük. Çabalarımız çok. İnşallah bu maçı da kazasız belasız evvela halledeceğiz. Hep beraber kalkınacağız. Tamam, güzelsin. Şimdi ben gördüm. Baba Immobile'nin acil gelmesi lazım, yoksa biz mahvolacağız. Gördüm. Hop. Rafa. Rafa. Kanka atma ya. Atma ya. Ya ne kadar erken. Oğlum verse bitirmişim maçı ya. Senin atacağın pasın. Gördüm. Seko çalımlar. Seko çalım atmayı sever. Gelsin. Yine üstüne çekti. Seko Musrati'ye verdi. Rafa. Chamberlain. Hadi lan. Lan oğlum kurtarma. Kurtarma. Kurtuğa mısın sen? Tamam. Seko. Seko gitti. Ya oğlum Musrati'ye atma kanka, oynamayı bilmiyor bilmiyor. Ulan çık önümden.
Baba ya. Çık önümden orada ya. Hakkıma girdin. Namussuz. Tamam oğlum. Hocam. Hocam o nasıl bir çirkeflik? Orada ayağımıza vuracak diye ödümüz koptu ya. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Lan ulan. Ulan şu kaleci de var ya. Ananı avradı. İkinci hata. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Yalnız golü bana saymadıysa yemin ederim sıkıntı büyük he. Çabaladım, azim, hırs, mücadele, inat. Her şey var. Forvetsiz çıkıyoruz ama kesmiyor. Şuraya baksana. Oğlum anlamadım, yemin ederim anlamadım. Tam golü bana yazmış, güzel. Tamam oğlum, tamam oğlum. Hakem maçı bitirme. Ananı avradın. Güzel. İlk yarıda başka bir pozisyon yok. Serkan'ın yine mücadelesi, bitiriciliği bilmiyorum ya. Bu çocuk ne yapıyor, ediyor, atıyor. Bir gol daha atarsa bu maçı terk edecektir. Tamam oğlum. Rafa ya pas atana kadar. Ulan. Ulan getir lan şu topu. Tam mükemmel araya girdim. Bak buna puan vermedim mesela. Kırıldım. Senin oğlum gir araya işte. Ananı avradı. Yetiştiremedim. Sakinim. Ulan hocam eline çarpmadı mı? Hocam eline çarpmadı mı? Ulan frikiyi ben atamıyorum ya. Ben kullanamıyorum baba. Hadi lan. Lan oğlum kaleci yeter ama artık kurtarma lan. Kurtarma lan, mükemmel pozisyon. Oğlum güzel müdahale. Tamam Seko. Seko sakin. Seko dikkatli. Ulan. Ulan. Ya keleş ya. Keleş ya. Biraz daha erken verse var ya. Çok güzel şeyler yapabilecektim ama. Kaleci tuttu. Tuttu fırlattı kalbimi. Ez Ost'un adı. Ulan bizim tüm oyuncular buradaysa defansa kim var? Barasi, Yusuf Barasi. Alın lan şu topları artık. Lan alsana, adam izliyor ya.
Tamam oğlum, yemin ederim çok güzel pas çıkardım. Ben de anlamadım. Tamam oğlum, gördüm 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 gördüm. Sakin oynuyorum ben. Hocam ya, hocam ya, yerde süründük anasını satayım. Sakatlandım bu arada. Bu arada sakatlandım. Baba çık maçtan, sakatlandım ananı avradını. İnşallah ölmem. Sakat sakat oynayacağız, bir şey olmaz. Daha önce yaptık, bir daha yapabiliriz. Tamam oğlum. Gördün beni. Seko sakat. Seko. Ulan elime çarptı biliyorum ama elime çarptı çarptı. İnşallah sakatlığım o kadar da şey değildir. Tam bir tane de rafa atmış, 2-0 güzel. Umarım sakatlığım ciddi değildir. Tamam, zayıf teknik direktör. Bu arada zaten teknik direktörümüz gerçekten de zayıf. 13 gün sonra kullanılabilir. Beceri antrenmanı şunları artık. Baba bizim kafa isabeti değil la. Serbest vuruş. Şuraya vermem lazım la. Tamam, şuraya da verdim. Bu arada hala 74'üm ya. Yükselmiyoruz. Hocam ben sakat değilim değil mi? Sakatlanmadım yani. Yok, sakatlanmamışım. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar, umarım hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimizde ve serilerimize görüşmek üzere diyorum. Tabii ki de.